Selamünaleyküm dostlar. Söz Divanı'na tekrardan hoş geldiniz. Bugün Söz Divanımızın bir alt başlığını sunmak istiyorum. Arada bir yapacağımız sahibimizden mektup var adlı bölümleri olacak. Bugün ilk birinci bölümünü biraz okumak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'imizi şöyle düşünelim, şöyle de görebiliriz. Sahibimizin bize yazdığı bir mektup gibi düşünebiliriz yani. Hakikaten ben öyle görüyorum. Yani bunu birinci dereceden e, bizim sahibimizin e, yani bizim birinci dereceden bizim okuyup anlamamızda büyük kıymetler var, büyük değerler var. Bugün kısaca doksan altıncı sure birinci ayetini üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Çünkü çok orada büyük şeyler var. Bir ayette bütün dünyanın da olup bitenleri Rabbimiz e, anlatmış. Ben gördüklerimi anlatıyorum. Yani ya da anladıklarımı şey yapıyorum. Ve yani bu tabii daha şey yani nasıl söyleyeyim? E, e, Kur'an-ı Kerim'imiz böyle çok derin. Yani yeter ki yaklaşalım. O bize yaklaştığımızın e, bire bin veriyor. Derinleştiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Üzerinde tabii konuşmak istediğim ayet bu. Tabii o e, toplam zaten burada on dokuz ayet var ama burada birinci noktada e, bu ayet üzerine biraz konuşmak istiyorum. Yani Rabbimiz şunu diyor bize. Hayatı anlamanız için, hayatı anlamamız için, hayatın manasını, hayatın gerçeklerini görmemiz için yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu bir şeydir yani bu bir e, olmazsa olmazdır. Bu gözle bakmak gerekiyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani misal diyelim yani bu bu kalem. Ben bu kaleme mesela iki türlü bakabilirim. Bu kalemin sahibinin e, Allah Teala olduğu gözüyle bakabilirim. Bir de buna bir değişik bir bakış açıları var. Birilerinin bakış açısı diyor ki bu kalemi yaratan Rabbinin adıyla, yani bu kalemde Allah'a gerek yok diyor. Yani bu da asıl temel felsefeyi anlatıyor. Yani Yani yaratan Rabbin adıyla oku diyor Rabbimiz. Ama burada şunu da söylüyor. Yarın bir gün karşımıza gelecekler, karşımıza getirecekler. Yaratan Rabbinin adıyla olmayan okumaları getirecekler. Yani işte şeytanı, şeytaniyeti burada o anlatıyor, ortaya koyuyor. Çünkü Allah Teala'yı inkar edenler, Allah Teala'nın hakikatini e, gizleyenler, bütün her şeyde, bütün kainattaki, bütün yaratılmışların e, e, onun eseri olduğunu saklamak, gizlemek isteyenlerin temel güttüğü nokta, yaratan Rabbinin adıyla olmayan okumalar. Bu adamlar, yani bunu işte şeytanın adamları diyoruz, şeytanın yazarları diyoruz. Bunlar bol bol kitaplar yazarlar, filmler çevirirler, her türlü şey var. Yani Allah Teala yeter ki olmasın, yeter ki şey olsun. Demek ki burada büyük bir hakikat yatıyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Demek ki bu gözle baktığımızda doğru yoldayız. Yani sadece birinci şeyde, birinci ayette, doksan altıncı e, Alak Suresi birinci ayette çok müthiş bir derinlik var, büyük müthiş şey var ve bu noktada bütün her şeyi bitirmiştir. Bütün her şeyi olmuş bitmiştir. Bütün hayatta olan olayları kısaca hepsini anlatıyor. Karşımıza çıkacak olanları anlatıyor. Yarın bugün işte şeytan ve şeytanilerin, şeytani taraftarların, şeytani partilerin, şeytani yazarların, çizerlerin, efendim aklınıza gelen her şeyi. Bunlar karşımıza yaratan Rabbinin adıyla olmayan okumalarla gelecek diyor. Ama biz salih insanlar, salih Müslümanlar, hani hak, hakikat onun Rabbimizin e, bağlı, ona her gönülden bağlı olan insanlar, Müslümanlar, biz yaratan Rabbinin adıyla oku düsturunda kalacağız. Çünkü şeytan şöyle diyor, yaratan Rabbinin adıyla olmayan okumalar var. Ona gerek yok diyor. Ondan oku diyor işte. Marx'lar, Lenin'ler, Mao'lar, Kamal'lar, bilmem şunlar, bunlar. Allah Teala savaş için herkesin gittiği şey bu. Osmanlı'mızın gittiği yol da o idi. Öyleydi yani hakikatin bizim dedelerimiz ve ninelerimiz çok yiğit insanlardı. Hakikatin erleriydi. Allah onlardan ebedi razı olsun. Onlardan ebedi razı olsun. Böyle bir ata ile, böyle bir e, ecdatla övünmemek mümkün değil. Evet kıymetli dostlar, arkadaşlar, kardeşler. Birinci e, mektubu kısaca şey yapmak, e, kapatmak istiyorum burada.
Mümkünse okuyalım ve sadece okumayalım, tefekkür edelim. İşte aslında bu, bu son şey oldu ama tefekkür de bu işin, işin özü. Sadece okumak değil, okuyup üzerinde düşünmek, düşüncelere dalmak ve tefekkür etmek. İşte o. Onu yaptığımız zaman lanetlenmiş, kovulmuş şeytanın oyunlarından ve ondan da korku hiç gerek yok. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle başaracağız inşallah. Allah'a emanet olun.